Senin konuğun olduğum kaç programda söylüyorum. Diyorum ki fantazi gelecek hepinize belki ama diyorum benim anlayabildiğim, benim görebildiğim kadarıyla birileri Recep Tayyip Erdoğan'a diyorlar ki seçim ekonomisi uygulama. Ya merak etme. Yerel seçimlerde seni rahat bırakacağız. Sen bu seçimleri kazanacaksın sanki diyorlar. Sanki diyorum. Şimdi bunun mesela en somut örneklerinden bir tanesi İyi Parti. İyi Parti kenara çekildi. HEDEP sözcülerine bakıyoruz. Her türlü görüşmeye açığız diyorlar. Yani bu CHP'le görüşmeye de açığız demek, AKP'yle de görüşmeye açığız demek. Ancak ben bu anlattıklarım fantazi ama tekrarlıyorum. Erdoğan bugünkü yaptığı açıklamayla belli ki seçim ekonomisi uygulayacak. İşi garantiye alacak yani. Seçimleri onların inisiyatifine bırakmadan kendi inisiyatifiyle kazanmak istiyor Erdoğan. Belli. Peki. Ama seçimlerden sonra hayal olabilir. Ama temennim şu, seçimlerden sonra çok büyük bir koalisyon geliyor Türkiye'ye. Çünkü seçimlerden
Onu ısrarla söylüyorsun Memduh abi.
ısrarla söylüyorum, bak ısrarla söylüyorum. İsrail'de 7 Ekim'den beri İsrail'e yeni bir koalisyon geliyor diyorum. Mutabakat hükümeti kuracak diyorum. Şu anda yol oraya gidiyor. Bu Netanyahu daha ne kadar dayanacak bilmiyorum. Bir ay, 2 ay. Çok zor. Dayanabilir belki. Bizde de seçimlerden sonra çok büyük bir teknokrat koalisyonu gelebilir. Gelecek, yani gelebilir diye düşünüyorum. Oraya doğru gidiyoruz biz. Belki Meral şimdiden oraya hazırlık yapıyor olabilir. Bilmiyorum ki. Belki o teknokrat hükümetine kendi içinden birkaç kişi vermek isteyecektir. Bakın Amerika'dan gelen Bilge Yavuz muydu? Bilge Yılmaz mıydı? Birden siyasetçi kesildi. Birden.
Bilge Yılmaz.
Bilge Yılmaz birden hiç siyaset yapmıyordu. Sadece teknik konularda konuşuyordu. Herhalde birileri bunların kulaklarına fısıldıyor. Diyorlar ki aman ha, siyaset yapın. CHP'ye çok fazla yanaşmayın. Siz de yeni kurulacak olan teknokrat hükümetinde sizin içinizde de 2-3 kişi var. Ta diye herhalde. Bak herhalde diyorum. Bilmiyorum. Böyle bir bilgiye sahip değilim arkadaşlar yani. Ama benim sezgilerim 31 Mart'tan sonra sanki büyük bir koalisyon kurulacak. Neden? Recep Tayyip Erdoğan hükümetleri Mart'tan sonraki ekonomi politikaları bu kadrolarıyla uygulamaya kalksalar bile bu demokrasi ile yürütülemez. Kesinlikle yürütülemez. Çünkü yeni model o bu modeli değil. Ya IMF ile anlaşacaklar ki yine 24 Ocak kararlarını hatırlayın. 12 Eylül geldi. Kararlar alındı, 12 Eylül geldi. 69 Süleyman Demirel'in Şeyi devalüasyonu, o büyük devalüasyon 9,5 liradan 14,5'a çıktı bir dolar. 12 Mart geldi. Şimdi bu tarz politikalar, yani IMF tarzı sıkı para politikaları, enflasyonu dar gelirlilerin sırtından önleme politikaları böyle demokratik ortamlarda uygulanamıyor. Hayır, ben darbe olacak demiyorum. Hayır, bu sefer darbe olmayacağına göre bütün partiler, iş dünyası, ordu, hepsinin baskılarıyla birlikte tahmin ediyorum teknokrat bir hükümetle bu işin altından kalkılacak. Erdoğan da zaten bundan sonraki seçimlerde yok. Yani ben ondan eminim asla dördüncü defa aday olmak istemeyecektir. Yahut da sistem değişecek, parlamenter sisteme geçilecek, başbakan olmak için olabilir. O zaman zaten onun kanuni hakkı. Ama görüşüm o. Benim şimdilik görüşüm bu. Erdoğan'ın Yunanistan'a yaklaşması, bakın göreceksiniz İsrail'le de barışacak tekrar. Lütfen not edin.
Ya abi Netanyahu gider barışır abi.
Zaten ya Netanyahu gitmese de barışır ama Netanyahu gidecek zaten yani. Yani
Netanyahu gidecek, onu gördüğü için yapıyor. Şimdi abi ilginç bir kulis bilgisi paylaşmak istiyorum sende.
tabii.
Bunu da bir kenara yaz istersen değerlendirirken. Genel İdare Kurulu üyesi.
Lütfen.
Görüştüğüm kişi, önce onu söyleyeyim. Şöyle bir olay anlattı. Kendisinin ittifaktan yana evet oyu kullandığını söyledi. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani 14 kişiden biri. 35 tane ittifaka hayır diyenler var. Dedi ki bir de lütfen şöyle bakın. Biz bir siyasi partiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi bize ittifakı gitti bir kez daha görüşün dedi. Özgür Özel ziyaretinde. Tamam, görüşelim. Ama hiçbir teklifte bulunmadılar. Mesela örnek anlatmak istiyorum dedi. Bir il söylüyorum. Bu ilin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize bırakın. 3 tane Cumhuriyet Halk Partisi'nde var, birini bize bırakın. Hiçbirine yanaşmadılar. Aynen söyledikleri olay şu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde olan yerler bize kalacak. Onlara asla tartıştırmayacağız. Ama başka konuları konuşuruz. Eğer dedi ittifak yapacaklarsa bir siyasi parti yapmak istiyorsa hiçbir şeyi teklif etmeden siz bizi destekleyin denilerek ittifak olur mu dedi. Hak verdim. Yani şimdi İYİ Parti İstanbul'da mesela örnek açısından söylüyorum Memduh abi. 14+1 Büyükşehir Belediyesi'nin kazanılmasında ve 14 ilçenin kazanılmasında kritik rol oynadılar. Hani Beşiktaş, Bakırköy, Kadıköy gibi ilçeleri çıkarsanız. Şimdi bu oynadıkları yere rağmen İstanbul'da hiç belediye başkanı yok. Yani sen İstanbul'da İYİ Parti ile ittifak yapacaksan Bakırköy ilçesini ver kardeşim İYİ Parti'ye. İzmir'de bir ilçeyi ver. Atıyorum Balıkesir, Bursa, Manisa'yı bırak. Gaziantep'i bırak. Yani diyor ki bu tekliflerin hiçbirini yapmadılar. Sadece bizi destekleyin diyorlar. Arka kapıda da diplomasi yürütmemize rağmen Nuh deyip peygamber demediler diyor.
Tamam. Tamam mı Ali?
Evet abi.
Ali'cim yine hep söylüyorum diyeceğim. Böyle başlayacağım. Mecburen böyle başlayacağım. Hatırlatmakta fayda var çünkü. Ben Kemal Bey'e, affedersiniz, Özgür Özel Bey'e seçildiğinden beri hep bir abi gibi tavsiyede bulunuyorum. Tabii bu aslında benim işim değil, görevim de değil ama ülke hepimizin ülkesi. Ne diyorum? Aman kardeşim, İyi Parti ile sakın ola ittifak yapma ama ittifak yapmayacağını da sakın ola açıklama. Aksine hep ittifak çağrısında bulun. Bırak onlar sana hayır desinler. Onlar sana evet demeye başlayacağı andan itibaren de alttan birilerini görevlendir. Meral Akşener'in Kemal Bey için yaptıklarını sen Meral için yap. O birileri, senin partindeki birileri, etkili birileri Meral Akşener'le siyaset yapılamayacağını anlatsınlar, söylesinler işte şöyle yaptı, böyle yaptı. Sen İyi Parti seçmenlerini oyna kardeşim diyorum. Değil mi? Hep bunu söylüyorum. Şimdi duyuyorum <laughs> senden ki yani bence doğru, CHP doğru şeyler yapıyor. Ali, İyi Parti'nin seçmeni kalmadı. Bakın yakında ciddi kamuoyu araştırmaları yapıldığında hep beraber göreceğiz. İyi Partili seçmen Recep Tayyip Erdoğan'dan ve Devlet Bahçeli'den nefret eden seçmen. Onlar Meral Akşener'i sevdikleri için gitmediler. Onlar içeriden dört sağlam adam çıktı onlara göre. Bunların birisi Sinan'dı biliyorsun. Çıktı. O insanlar, o seçmenler, onlar daha merkez sağa yakın. Yani MHP'nin bu çok fazla kafatası zihniyetine uzak olan insanlardı. Recep Tayyip Erdoğan'dan sıtkıları sıyrılmıştı. Yaka silkiyorlardı. Bahçeli'den yaka silkiyorlardı. Böyle bir parti kuruldu dediler ve o partiye Anavatan'ın eski seçmenleriyle birlikte Doğru Yol Parti'nin eski seçmenleri, Genç Parti'nin eski seçmenleri gittiler. Baktığın zaman az değil. %49,5'luk AKP'yi %34'e düşürülenler. İşte bunun çünkü CHP'ye gitmedi oylar. Oyların çok önemli bir bölümü evet İyi Parti'ye geldi. Onlar da eski Doğru Yol Partililer ve eski Anavatan Partili seçmenlerdi. Onlar mütedeyyin seçmenlerdi. Atatürk'e saygıları olan, muhafazakar ama demokrasiden ve laik devletten asla taviz verilmesini istemeyen, yani demokrasinin, laik devletin devamından yana olan seçmenlerdi. O seçmenler yine burada duruyorlar. Meral gider, Celal gelir mesela İyi Parti'nin başına. Devam ederler. Turan Çömez gelir İyi Parti'nin başına. O seçmenler artarak devam ederler. Bak net. Söyleyeyim, bir daha söyleyeyim. İlhan Kesici derler ki İlhan abi gel bizi toparla. İlhan Kesici İyi Parti Genel Başkanı olur. Anavatan Partili ve Doğru Yol Partili seçmenler Yani 14 Mayıs'a kaçan seçmenler bile tekrar gelirler, İyi Parti'ye seçmen olurlar. Ben bu kadar net konuşuyorum. Şu anda sorun Meral Akşener ve yanındaki ekip. Yani İyi Parti'nin seçmeni eğer CHP, Özgür Özel ve arkadaşları şimdi aynen yaptıkları gibi kırmadan, dökmeden, incitmeden onlara tatlı dille, güler yüzle, hoşgörüyle yaklaşırlarsa seçimlerde İyi Partili seçmen Recep Tayyip Erdoğan adaylığına oy vermeyecektir. Çünkü bu parlamento seçimi değil. Bu Cumhurbaşkanı seçimi de değil. Bu bir yerel seçim. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok iyi yönetmesi lazım. Yönetebilecek gibi geliyor bana şu anda. Yönetebileceğe benziyor. Ama tekrarlayayım, İyi Parti'deki gelişmeleri de hep beraber göreceğiz. Bir süre sonra çok büyük ihtimalle İyi Parti içinde çatlaklar büyüyecek. Meral'le bu iş olmaz, olmaz, olmaz. Üstüne basa basa bin kere söyleyebilirim. Artık Meral Akşener siyaset sahnesinde bitmiştir. 2018'de o zaman da kendisine bas bas bağırdım, yazılar yazdım, konuşmalar yaptım. Kardeşim, Cumhurbaşkanı adayı olma. Git milletvekili olarak partinin başında meclise gir. Beni o zaman da dinlemedi. Hatta bana hiç de olumlu olmayan mesajlar gönderdi. Ne oldu sonra? Milletvekili olamadı. Şimdi de milletvekili değil ve olağanüstü hatalar yapan bir Meral Akşener var. Partinin içinde de İyi Parti'yi toparlayabilecek kişiler var. Ya da siyaset sahnesinde merkez sağı gerçekten merkez sağı olarak toparlayabilecek son derecede yetenekli, kariyer sahibi politikacı devlet insanları var. Ama Meral'le olmaz. Olmaz kardeşim.